Bizi beytine, evi, evine, Beytullah'a, Kabe'ne kavuşturdun. Allah'ım çok mutluyuz yapmış olduğumuz tavaflarımızı dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ve makbul eyle.
Amin.
Allah'ım bizleri Kur'an-ı Kerim'in yolundan, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ayırma ya Rabbel Alemin.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Amin.
Amin. Allah'ım bize burada tavaf etmeyi, umre yapmayı nasip eyledin. Allah'ım bizim çoluk çocuğumuza, evladımıza, gelemeyen yakınlarımıza da buraya en kısa zamanda gelmeyi, umre yapmayı, tavaf yapmayı, burada namaz kılmayı, senin Kabe'ni doya doya seyretmeyi Allah'ım bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah'ım amin diyen buradaki kardeşlerimizi en kısa zamanda tekrardan burada hac edebilmeyi, umreler yapabilmeyi, tavaf edebilmeyi nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım biz çok uzak diyarlardan senin beytine, evine geldik. Kalbimizden geçirdiğimiz, içimizden geçirdiğimiz, dillerimize dökemediğimiz dualarımız var, isteklerimiz var Allah'ım. Bunlar hayırlı ise en güzel şekilde yaşamayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah'ım dünya gözüyle senin Kabe'ni, evini, Beytullah'ı gören bu gözlerimizi yarın cehennem narında yakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, tavaf eden bu ayaklarımızı yarın cehenneminde yakma ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım tavaf eden bu ayaklarımızı, bu vücudumuzu, bu gözlerimizi yarın cennetini görebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım bizim tek muradımız budur. Senin rızandır, senin cennetindir. Bunun için buraya geldik. Başka bir dileğimiz, bir arzumuz yok. Allah'ım amin diyen bu kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle.
Amin.
Allah'ım bizleri bu dünyaya Müslüman olarak getirdiğin gibi Müslüman olarak yaşayabilmeyi ve Müslüman olarak son nefesimizi verebilmeyi, sana kavuşabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Allah'ım senin beytini Hazreti Adem'den bu yana bütün peygamberler daraldığında, sıkıştığında tavaf etmiş, dua etmiş, yardım istemiştir. Allah'ım Peygamber Efendimiz burada tavaf ederken hangi, hangi hayırlı muradı istediyse Allah'ım biz de o muradı istiyoruz, bize nasip eyle.
Amin.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem burada hangi şerden sana sığındıysa Allah'ım biz de o şerlerden sığınıyoruz.
Bizlere de nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım peygamberlerin tavaf ettiği yerlere ayak basmayı bizlere nasip eyledin.
Amin.
Bizi sırat-ı müstakimden, Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırma. Allah'ım, Allah'ım içmiş olduğumuz zemzemi vücutlarımıza şifa ihsan eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allah'ım içimizdeki kötülükleri zemzem suyu ile temizle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allah'ım biz bugüne kadar kötü işler yapmış olarak, günaha bulanmış olarak senin huzuruna geldik. Ancak af diliyoruz. Sen affedersin. Senden başka gidecek kapımız yok. Allah'ım bizim günahlarımızı affeyle.
Amin.
Allah'ım sen bizi temize çıkarmazsan biz temize çıkamayız. Allah'ım bizi temize çıkar. Allah'ım burada umrelerimizi tamamladıktan sonra tertemiz, tertemiz günahlarımızdan arınmış olarak evlerimize, yurtlarımıza dönmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım burada yapmış olduğumuz bütün duaları kabul eyle. Allah'ım bizden dua isteyen, ülkemizden dua gönderen eşimiz, dostumuz, akrabamız, komşumuz, çoluk çocuğumuz var. Allah'ım onların gönüllerinden geçen hangi hayırlı muratları var ise onları onlara yaşamayı nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Senin beytine selam getiren kulların var Allah'ım. O kardeşlerimizin selamını sana arz ediyoruz. O kardeşlerimizin kalplerine surur ver ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allah'ım kalplerimizi, gözlerimizi temizle, nurlandır ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allah'ım hayırları fetheyle, şerleri defeyle, dualarımızı kabul ve makbul eyle.
Amin. Amin.
Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ve firli ve lil valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah.